Evet, e, ben şimdi size önce E F T noktalarını göstereceğim. E, siz birçoğunuz biliyorsunuz zaten E F T noktalarını daha önce e, göstermiştim birçoğunuza. E, birebir çalışmalarımız olmuştu veya işte internetten e, nefes eğitimine katılanlar bilirler. E F T'de şu iki parmakla önce tepeye vurarak afirmasyonlar söyleniyor. Önce noktaları hiç afirmasyon söylemeden gösteriyorum. Böyle tıklıyoruz. Çok böyle küt küt vurmaya gerek yok. Hafif hafif tıklamak yeterli. Alnın ortası iki parmakla. Kaşlarımızın başlangıç noktası iki parmakla tıklıyoruz ve afirmasyon söyleyeceğiz. Önce gösteriyorum. Kaşlarımızın bitim noktaları. Bunlar E F T noktaları. Ee, gözümüzün şu altında bir şey vardı, kemik. Onun şu hemen şöyle hafif yana doğru tam üstüne o kemiğin. Hemen burnumuzla dudağımız arasındaki bölgeye, e, iki dudağımızın hemen altı, çenemizle alt dudağımızın arası. Şurası tam bu köprücük kemiği var ya, onun tam orta yeri. Ve şu köprücük kemiklerinin hemen altı dört parmakla. Burayı çıkartıyorum görebilirsiniz diye kemikleri tam altına dört parmakla köprücük kemiklerinin hemen altına. Şimdi e, koltuk altlarına vurabiliyoruz. İkisine de vurabiliriz. E, ellerimizin bileklerimize, bu taraftaki bileğimize, parmaklarımıza, baş parmağımızın tam e, tırnağın çıktığı dip kısmının yanına, yan tarafına pıt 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 böyle işaret parmağınızla vuruyorsunuz. Görebiliyorsunuz herhalde, değil mi? Şimdi işaret parmağınızın hemen bu başlangıç noktası tırnağı, dip kısmı.
Orta parmak yine dip kısmı, yan tarafı. Yüzük parmağı bırakılıyor çünkü ona tersinden vuruluyor. Onunla uğraşmamak için önemli değil yani onu geçmek, geçebilirsiniz. Ve küçük parmağın hemen yine tırnağının dip kısmı yan taraftan vuruyoruz. Bir de elimizin karate noktası denen şu noktaya şöyle şöyle vurarak. Anlaşıldı herhalde değil mi? Herkes anlamıştır. Anlamayan var mı? Varsa sorabilir. Başlayacağım çünkü çalışmaya. Evet, kayıt gönderiliyor. Söylemiştik zaten. Evet, anlamayan yok herhalde. Şimdi başlıyoruz. Şimdi böyle iki parmakla vuruyorsunuz. Her şeyi iki kere tekrarlıyoruz. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Şimdi tam ortaya aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Şimdi buraya aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Şimdi köprücük kemiklerimizin altına. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Aşkla ilgili sorunuma rağmen hayatıma doğru aşkı ve sevgiyi çekiyorum. Şimdi tekrar tepe noktaya gelelim.
Aşk ilişkilerimi, aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerime, aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerinin aşk, aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerimi serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerimi, aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerinin sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkileri sorunuma neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerime neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum. Aşk ilişkilerime neden olan duygu, düşünce, inanç ve travmalarımı serbest bırakıyorum diyoruz. Şimdi Üçüncü aşama sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşa- yaşamı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Aşk, sa- sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve mutlu, sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Şimdi buraya sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Bu köprücük kemiklerinin altına sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Şimdi buraya vurun. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Evet. Şimdi parmaklarımıza yine aynı şekilde bu sefer diğer elinize yapabilirsiniz yapmadığınız. Evet, sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, neşeli, huzurlu, mutlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum.
Sağlıklı, neşeli, mutlu, huzurlu, aşk ve sevgi dolu yaşamayı seçiyorum. Evet. Evet, teşekkürler, teşekkür ediyoruz. Rehberlerimize, bize eşlik eden, yardım eden tüm enerjilere sevgiyle teşekkür ediyoruz. Evet, e, E F T tekniğimizi, şeyimizi bitirdik bugünlük. Nasılsınız? Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Herkes iyi mi? Esnemeler oldu mu? Çünkü E F T çalışmalarında e, eğer e, bu sorunla ilgili bir şey yaşıyorsak esnemeler, e, terlemeler, bedende ısınmalar olabilir. E, birçok şey hissedebilirsiniz. Hissedenler olabilir, hissetmeyenler de olabilir ama hissetmiyorum diye de e, ben bu tekniği yapamadım, olmadı öyle bir şey zannetmeyin. Kesinlikle olmuştur. E, neye niyet ettiyseniz mutlaka en güzel şekilde, en hayırlı şekilde e, oluyordur, olmuştur. E, bu videoda e, YouTube'da olacak. İstediğiniz zaman oradan e, izleyebilirsiniz ve tekrar tekrar yapabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Evet, Jale Hanım e, teşekkür etmiş. Ben de teşekkür ederim hepinize. E, sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yoksa ben de hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah en yüce hayrınız için olsun. Hayatlarında sevgiyi, aşkı isteyen bütün insanlar istedikleri gibi bu enerjiyi hayatlarına çeksinler. Düşündüğümüz her şey gerçek olur. Yeter, yeter ki inanarak yapalım. E, zaten E F T noktalarına e, vururken oradaki tıkanıklıklar çözüldüğü için ve enerji akışı orada rahat olduğu için e, rahatlıkla hayatınıza e, bu sevgiyi çekeceksiniz. Oldu, oldu, oldu demiş. Evet, benim bir şeyim vardır, oldu bile derim her şeyi yaparken. E, esnemekte, evet, esnemekten oldu. Emeklerinize sağlık. Emeğinize sağlık demişler. Demek ki esneyenler de oldu içinizde. Enerji hissedenler olmuş olabilir, akımı hissetmiş olanlar olabilir. Ama hissetmemek de önemli değil. Herkes için istediği her şey gerçekleşecektir. Haftaya yeni bir çalışmayla pazar günü birlikte olacağız inşallah. Özcan Hanım teşekkürler demiş.
Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi ve ışık yolunuzu aydınlatsın. İnşallah iyilikler, güzelliklerle dolalım hepimiz. Mutlu, huzurlu, sevgi içinde olalım. Ben de hepinize teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz her ay benim düzenli çalışmalarım var. E, nefes eğitmenlik eğitimimiz var. E, ve e, bayağı e, faydalanacağınız bir eğitim. Ayrıca siz de eğitim verebilir hale geliyorsunuz. Daha doğrusu e, nefes atölyeleri kurabiliyorsunuz. Birebir çalışmalar yapabiliyorsunuz, yaptırabiliyorsunuz. E, Tuvana Hocam belki e, konuşmak isteyebilir. E, onu da
Ee, evet Ufuk Hocam, evet çok güzel bir çalışmaydı. Çok teşekkür ederim. Tüm katılımcılarımıza, size ağzınıza sağlık.
ben de teşekkür ederim.
Ee, hoş geldiniz. Tüm katılımcılarımızı görmek çok güzel. Ee, şimdi yine nefes meditasyon eğitmenlik eğitimimiz başlayacak. Bunu hem uzmanlık hem de aynı zamanda kendiniz için bir e, ruhsal ve kariyer gelişimi yolculuğu olarak düşünebilirsiniz. Hatta Yüzyılda eğitmenlik eğitimiyle ilgili de şu anda beraber çok güzel bir fırsat paketi var. Burada şimdi e, Fatma Nur Hanımcığım, siz bununla ilgili bilgilendirme yaparsanız çok sevinirim. Ama uzmanlık eğitimimiz için şu anda çok özel e, fiyatlarla ve aynı zamanda üniversite onaylıdır, E-Devlet üzerinden onaylı ve e, dünyada pek çok ülkede geçerli olan bir sertifika. Çift Q R kodlu olarak geliyor. Buradan bir uzmanlık belgesiyle çıkmış oluyorsunuz. E, elli dört saatlik bir program, içeriği çok dolu. Hem nefes hem de meditasyon teknikleri tüm sorularınızı özelden yanıtlamak isteriz. Çok sevgiler diliyorum.
Evet, içinde E F T çalışması da var ve içinde tonlama çalışmaları da var. Ee, ve onlar da çakralarımızın tümüyle açılması için bize yardımcı olan e, çalışmalar. Ee, çok faydalanacağınız affetme çalışmaları var, e, korku çalışmaları var. Yani birçok çalışmanın e, kombine edildiği bir çalışma ve e, altı gün süren bir çalışma. E, toplam on sekiz saat e, muazzam bir e, açılım yaşayacağınız bir çalışma. Hem aura alanlarınız oldukça e, genişleyecektir. Enerji akışınız e, tamamıyla rahatlayacaktır. Ve nefes alma sorununuz bitecektir. Yani göğüs nefesi alıyor birçok insan e, diyafram nefesini kullanamadığı için. E, o da e, kısıtlı e, nefes aldığınız için hayatı da kısıtlı yaşamanıza neden oluyor. E, ama siz nefes kapasitenizi e, çoğalttığınızda, yani diyaframdan nefes aldığınızda hayatı da daha e, dolu dolu yaşar hale geliyorsunuz. Hayatı da kısıtlıyorsunuz çünkü, çünkü e, göğüs nefesi alırken. E, bu şekilde çalışmalara katıldığınızda tamamıyla açılacaksınızdır ve e, Bütün vücudunuza bol bol oksijen gidecektir. Bağışıklığınız da e, artacaktır. E, çok faydalı çalışmalar bunlar. Evet, hepinize sevgiler, iyi akşamlar diliyorum. E, sevgi ve ışık yolunuzu aydınlatsın.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar, sevgiler.